Arkadaşlar merhaba ya, kusura bakmayın yayın gitti ya. Yayın niye gitti? Telefonun şarjı ya azalmıştı falan, bitti ya. Şarj bitti. Bir baktım gitti, yayın gitti. Videoyu da yüklemedi galiba şu an. Yayınımız uzayın derinliklerinde şu anda kayboldu gitti. Ama yeni yayın açtım. Sonradan mesajları gördüm. Yayını açar demişsiniz. Ee, tekrar dedim bir çay alayım. Çayımı ısıttım o arada. Ee, öbür yayın gitti yani. Koptu gitti. Ee, şimdi kendi normal telefonumdan şey yaptım. Şarjı bitmiş ya. Az az diyordu da bir anda nasıl bitti anlamadım yani. Yani bir anda gitti. Şarj, şarjdan kaynaklı bir gidiş oldu yani. Hmm, maalesef yayın bir anda gitti. Kusura bakmayın. Yoksa ben direkt kapatmadım. Zaten öyle kapatmıyorum yayınlarımı. Genelde hep teşekkürle kapatıyorum. Ee, herkese bir teşekkür faslım oluyor. Dolayısıyla olmak da gere- olması da gerekiyor bence. Bir anda gitti. Sizler de şaşırdınız herhalde bu yayın niye gitti diye. Yayın ondan dolayı gitti arkadaşlar. Özür dilerim yani. Yayın gitti. Giden yayın olsun. Yayın gider, sazan gelir. <laughs> Bu da espri olsun. Ee, yayın gitti ama tekrar geri geldik arkadaşlar. Ee, özür diliyoruz. Ee, şarjım azalmıştı. Uyarıyordu telefon ama o kadar hızlı tükeneceğini tahmin edemedim ben. Ee, direkt ekran karardı yani. Baktım gitti yayın. <laughs> Videoyu yüklemeye fırsat da olmadı. Yayın koptu gitti yani. Ee, videoya baktım, videoyu da yüklemeyecek herhalde. O video uzayın derinliklerinde artık. Ee, yayınımız gitti onun için. Şarj azalmış. Zaten diyordu telefon şarjın azaldı azaldı da bu kadar hızlı gideceğini tahmin edemedim ben. Şimdi normal kendi telefonumla yayın yapıyorum. Diğer telefonum yok. Elim boş. O şarjda takılı. Sevgili Roza hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Bugün sabah erken yayın açtım ben. Sabah yedi çeyrek gibi falan açtım. Ee, erkenden açtım. Dün bir arkadaş istiyordu erken açar mısın hocam falan diye. Bugün de erken açtım zaten. Dün biraz erken de uyudum. Yorgundum. Sabah uykumu almıştım. Sıkıntı yoktu. Ondan sonra işte bir şeyler yaptık. Öyle bir paylaşım oldu. Ee, aslında yayını da kapatacaktım ben. O esnada yeni gelen arkadaşlar oldu. Sohbet ederken falan şarj bitti. Bir anda ekran simsiyah. Aa dedim eyvah, insanların yüzüne kapatmış gibi olduk yayını. Ee, yayın gitti. Sonra baktım yazmışlar işte yayın gitti, süresi doldu falan gibi bir şeyler yazmışlar. Birazdan yayın açar falan diye yazmışlar. Onu görünce dedim tekrar bir açayım en azından söyleyeyim yani arkadaşlara. Ee, teknik bir sıkıntı oldu yani. Şarjım bittiği için yayın gitti <laughs> maalesef. Videoyu da yüklememiş olduk.
Ee, ben, ben gelmiştim. Gününüz aydın olsun demiş sevgili Roza. Çok teşekkür ederim. Senin de günün aydın olsun. Güzel bir gün olsun. Ee, bugün ayın yedisi değil mi? yedi, yedi Ekim tarihine geldik. Salı günü. Ekim ayı içerisindeyiz. E, havalar güzel gidiyor. Fena değil. Bulutlar biraz var ama hava güzel. E, iyi yani. Kasım ayından sonra soğuyabilir. İyiyim, siz nasılsınız demiş. Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. E, bayağı bir, bir buçuk saat, iki saate yakın bir yayın yaptık. yedi çeyrek, sekiz, dokuz çeyrek, iki saati geçmiş yani. Uzun bir yayın, iki buçuk saat falan da yani. Uzun bir yayındı. Ama son anda yayınımız gitti maalesef. Koptu yani. <laughs> Yani böyle işte arkadaşlar. Ee, dedim tekrar bir bağlanayım da en azından özür dileyelim arkadaşlardan. Gelirlerse şayet onlar da şey yaparız yani. Özrümüzü dileriz. Ee, istemediğimiz bir şekilde yayın gitti. Çünkü şarjım bitmiş. Ee, afiyet olsun demişsiniz. Size de afiyet olsun. Ya zaten e, kahvaltı kısmı bahane yani işte. Kahvaltı çok bir şey yediğim de yok yani de. Öyle adet yerini bulsun. Sabah erken yayın çünkü. Direkt sohbet yayını çok istemiyorum. Bir de direkt sohbet yayını deyince çok alakasız kişiler daha fazla geliyor. Böyle kahvaltı falan filan deyince daha az kişi geliyor. Gene de birkaç kişi geldi alakasız. O saatte uyumuyorlarmış. Onları attım mecburen yayından. Küfürler falan oldu biraz hani. Ee, onları gönderdim yayından. Evet, sen geldin, yayın gitti ama tekrar yayın açmış olduk. Bak kısmet. Saat ona geliyor. Ee, normalde yayını kapatacaktım zaten. Ama öyle gidince de üzüldüm arkadaşlara yani. Şu an çatıdan izleyen yedi kişi var. Bak yedi kişi izliyor bizi. Hmm, bir like o, ro, ro, senden geldi Roza. O bir like muhtemelen. E, merhaba demiş. E, bir bey durmuş. Uzaktan okuyorum, kusura bakmayın. Öbür telefonum şarja takılı. Yayın yaptım. Telefonumun e, şarjı bittiği için yayınım kesildi. E, hemen şarj olsun diye onu e, taktım. Şarj oluyor. Diğer telefondan yayın yapıyorum. Kontrol şansım yok o anlamda. Buradan kontrol ederim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ekstra bir yayın oldu aslında. Sabah kahvaltı yayını yapmıştık. E, dolayısıyla e, yani olumsuz şartlardan kaynaklı zorunlu bir ikinci yayın oldu şu an için. Sabah yayını devam ediyor. Çapsız e, Abi, Abidin. Ha, Çapsız Abidin. <laughs> Merhaba. Abi çok yakışıklısın. Yok canım, nerede ya? Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Sen de öylesin. Sen de öylesin. Uzaktan görüyorum ama öylesiniz. Mühim olan insanların kalbinin yakışıklılığı zaten. Önemli olan o arkadaşlar. Yoksa yani şey değil. Sonuçta bir her, herkesin bir görüntüsü var, bir şeyi var hepimizin. Ee, size selam verdi diyor. Hoş geldiniz. Ee, tekrar bir bey yazıyor galiba. Bir bey durmuş. Tekrar hoş geldiniz.
Sevgili arkadaşlar, ekstra bir yayın oldu işte. Öbür yayın kapanınca mahcup hissettim kendimi. Bir anda ekran karardı. Şarjı bitmiş. Yok abi ben çok çirkinim. Yok ya, her insan güzeldir ya. Öyle şey olur mu ya? Çirkinlik dediğiniz nedir ki ya? Nedir ki? Yani Allah'ın yarattığı her canlı, her kul, her şey güzeldir yani. Öyle düşünmemek lazım. Mühim olan zaten güzellikleri görebilmek yani. Oo, annem beni sokağa atmış ben küçükken diyor. Yok canım, daha neler, öyle şey olur mu ya? Anneler atar mı ya? Yok yok. Oo, ne öyle? Bir dakika, hesabınızı merak ettim ben, bir bakayım hesabınıza. Bakayım gösteriyor mu? Göstermiyor. Öyle şey olmaz yani. Evet arkadaşlar. Zorunlu bir yayın oldu dediğim gibi. Çapsız Abidin. Şimdi bugün bakalım video falan çekerim belki. Yani bağlama, shorts, mods bir şeyler çekerim belki ya. Bakalım. Birazdan. Diğer telefonda şarjda ama Sürgün hoş geldin yayına. Sevgili Sürgün nasılsın, iyi misin? Sabah şerifleriniz hayrola derler. Eskiler öyle derdi. Sabah şerifleriniz hayrola derdi. Biz de öyle diyelim. E, saatler ona yaklaşıyor ama fark etmez. Sabaha devam yani. İki bardak kahvaltıda bit içmiştim çayımı. Şimdi biraz evvel yayın gidince çayı ısıtayım bari dedim. Bir bardak da böyle içeyim dedim. Bir bardak daha çay içeceğim. İyiyim abi, sen nasılsın demiş sevgili Sürgün. Teşekkür ederim. Biz de iyiyiz ya. Sıkıntılı bir durum yok şu an. Çok şükür. Rabbim'in yaşadığı güzel oluyor demiş e, sevgili Roza. Yani e, tabii ki her insan güzeldir ya. Güzel çirkinlik şey ya. Hani yani kategorize edilebilir belki. İnsanın gözüne daha hoş görünen şeyler olur eder. O ayrı ama ona o açıdan bakmamak lazım yani. O açıdan bakarsanız sonu yok çünkü ya. Güzel var, güzel var, daha güzel var, en güzel var, mükemmel var falan filan vardır yani. Bakışınıza göre değişir o. Çirkin dersiniz, çirkin yani çirkin derken yani güzel olmayan diyelim. Yani içine bir güzel kelimesi katmak lazım. Yani e, onun içerisinde güzellik bulmanız lazım. <clears throat> Görüntü aldatıcı olabilir. Bazen çok güzel birisidir atıyorum ama kalbi temiz değildir. Ruhu çirkindir. E, o, o, o güzelliğin, o fiziksel görüntünün e, anlamı kalmaz, anlamını yitirir. E, sıfırdır sizin için. Hiçbir mana ifade etmez. Dolayısıyla o tür şeylere çok çok takılmamak lazım diye düşünüyorum ben. Ben öyle düşünüyorum tabii. Herkesin fikri farklı olabilir.
Ee, Voyager birdeki plakta Türkçe olarak sabah şerifleriniz hayrola kaydı işlenmiştir. Voyager bir uzay <laughs> sondası şu an dünyanın on iki buçuk milyon kilometre uzaktadır. Mesajı tam anlamadım ama düşünüyorum şu anda. Beynim yanıyor, ufaktan bir sızı başladı. Voyager bir. Voyager bir uzay aracını biliyoruz biz. Eskiler bilir. Ee, plakta Türkçe olarak böyle bir plak mı var? Sabah keyifleriniz hayrola kaydı işlenmiştir. Voyager bir uzay sonrası sondası. Uzay sondası mı? Uzay sondası şu an dünyadan on iki buçuk milyon kilometre uzaktadır. Voyager bir. Uzay aracı vardı. Evet. Voyager bir. Hmm, enteresan. Evet, insanın kalbi güzel olsun. Kalbi güzelse, görüntüsü de güzelse zaten daha şeydir ama önemli olan kalp güzelliğidir arkadaşlar tabii ki yani. Kalbi güzel olmazsa öbür güzellik bir anlam ifade etmiyor ki zaten. Güzel de kişiye göre değişir yani. Ee, birine göre güzel olan öbürüne göre güzel olmayabilir. Görecelidir yani. Bekliyorduk Birol seni. Neredesin ya? Sevgili Birol. Sevgili Birol. Ee, sen Atatürk ne demiş? Geldikleri gibi giderler demiş değil mi? Seni de gönderelim bari ya. Birol'a bay bay dedik arkadaşlar. Birol'a bay bay dedik. Ee, Birol'u gönderdik. Mesajlarını görmediniz siz Birol'un. Çünkü ben hep gizliyorum ya. O kelimeler takılıyor. Siz görmüyorsunuz. Ben görüyorum. Hop hop hemen müdahale at- ediyorum. Atıyor gidiyor. Gitti. Birol gitti. Bunlar iş başında ya. Ya hiç bitmiyorlar bunlar ya. Yakında şu yasalar bir çıksa da bunlar bir uzaklaşsa. Hatta böyle ceza alıp uzaklaşsalar çok daha güzel olacak yani. Bunlara bir yaptırım falan yapmak lazım ya. Böyle herkes istediği gibi yayına gelip küfür müfür edemez yani. Edememeli yani. Zaten var da T C K'da bir karşılığı var da. İnsanlar uğraşmıyor diye bunlar böyle yapıyor işte. Kötü söz yazıyorlar. Hakaret, hakaret içeriğinin T C K'da karşılığı var yani. Bunlar kendi hesaplarına güveniyorlar. Ben izimi kaybettiririm. Şöyle olur, böyle olur. Bazıları da yurt dışından falan yazıyor. Gelip uğraşmazlar falan. Vallahi bir gün baltayı taşa vuracaklar ya. Öyle bir vuracaklar ki. Çünkü bunlar artıyor. Sayısı artıyor. Etkisi artıyor. Yakında birileri şey yapacak. Gündeme gelecek bu. Ondan sonra diyecekler ki bir kanun çıkaralım, yasa çıkaralım. Özellikle bu kısımla ilgili, işte sosyal medya kısmıyla ilgili falan. Ondan sonra görün bakalım yapabiliyorlar mı?
Ya kimsenin kimseye, özellikle bilmediği kimseye böyle gelip bir anda hakaret etmesi, yayına şey olması çok kötü bir şey ya. Yani çok kötü bir şey yani. Yani işi kalpleri kötü işte. Şimdi bu insan güzel olsa, yakışıklı olsa ne olur ki yani? Hiçbir anlamı yok ki yani. Küfür yazıyorlar ya, evet ya. Küfür yazıyorlar ya. Hemen attım ama yayından. Yani bir ol, bir ol. Bu muhtemelen genç birisi bunlar ya. Bunlar genç böyle ergenler yani. Anladınız mı sevgili Roza? Bak seni de üzdü yani. Boş ver. Ben attım yayından gitti. Ee, bunlar şeyler ya, çok değişik insanlar ya. Ben anlamıyorum yani. Terbiye almamış insanlar yani. Alsalar da anlamamışlardır. Ne diyeceksin ki yani? Bir şey de diyemiyoruz. Anca işte hesabını hemen şikayet etmek lazım. Oturacaksın. Standart metinlerin olacak burada hazır. Şu gün şu tarihte şu saatte yayınımda şöyle bir kelime kullandı bu şahıs diye hemen hemen bildir butonu var zaten. Bildirle bildirilecek. Hepsine yapmak lazım ama yayını bırakıp yapmak gerekiyor. Bunu aslında birinin yapması lazım. Mesela evde benim bir yardımcı birim olsa, e, yapabilecek biri oturacak, onlara on kişi mi geldi? Her gün on kişi, on kişi, on kişi, ayda binlerce kişi yapar. Hepsini şikayet edecek. E, hatta diğer kullanıcılar da şikayet ederse e, YouTube daha iyi dikkate alır ama onda da zaten önce bir hafta falan bir uyarı yapıyor. Yayın yapıyorsa yayınla biraz yasak getiriyor. Sonra bir daha tekrarlarsa bir daha bir aya çeviriyor, üç aya çeviriyor. Hemen atmıyor yani. Hemen gereğini yapmıyor yani. E, çünkü kullanıcıların hepsini şey yapmak istemiyor YouTube. O kadar çoklar ki. YouTube oradan çok büyük gelir elde ediyor çünkü arkadaşlar. Evet, terbiyesizler ya. Çok büyük gelir elde ediyor yani. Dolayısıyla ondan vazgeçmez yani. Vazgeçmiyor aslında. Sorun biraz da orada yani. Abi kim uğraşacak bunlarla? Biz de sövelim daha kolay demiş. Yok ya, sövmüyoruz. Ben kimseye burada sövmedim mesela. Kaç tane yayın yapmışımdır. Canlı yayında olsun şey olsun. Hiçbirine küfür etmedim yani. Kızdım, öfkelendim ama hiçbirine de küfür etmedim yani. Etmeyi de düşünmüyorum yani. Canlı yayında. Zaten onların küfürlerini buraya aksetmemesi için o kelimeleri ben filtreden geçiriyorum yani. YouTube Studio'da o kelimeler yazılı. O kelimeler buraya aksetmiyor. yüzde doksanı. Çok azı aksediyor yani. E, onu ben yapmıyorum yani. E, olumsuz söz davranış yok yani benim kanalda. Yapmadım. Yoksa söveyim sayayım. Ne anlamı o zaman olmayacak ki ben de söveceğim yani. Kullanıcılar dinliyor zaten. Yoksa sövmeyi herkes bilir yani. Mesele o değil.
Neyse arkadaşlar, bu ekstra bir yayındı. Sabah biraz evvelki yayın e, diğer telefonumun şarjı bittiği için kesilmişti. Onun için o arkadaşlarla en azından bir irtibat kurmak istedim tekrar ama onlar şu an yoklar herhalde. Onun için özellikle açtım. Onun için müsaadenizle yayını sonlandıracağım. Ee, belki sonrasında işte video falan yüklerim. Bakabilirsiniz. Bağlama videoları belki birazdan çekerim. Ee, sonrasında da belki bir bağlama canlı yayını açarız öğleden sonra. Ee, duruma göre bakacağım yani. Bayağı sabah yedi on beşten beri yayındayız. Uzun sürdü. Kahvaltı yaptık falan filan. Şimdi işte öyle bir şey olunca tekrar bir yayın açayım dedim ondan dolayı. Yani arkadaşlardan özür dilemek için. Öyle yani. Sinir ettiler, başımı ağrıttılar ya. Vallahi küfür küfür ediyorlar, sinir oluyorum ya. Yok ben, ben küfür etmiyorum evet ya, Roza biliyor. Ben küfür etmiyorum ya. Onlara yayında nasıl küfür ederim yani, bir sürü kişi izliyor, dinliyor yani. O anlamı kalmıyor ki adamın yazdığı. Adam zaten onu istiyor. Yani öyle bir şey yok. Küfür etmem. Küfür bilmeyen yok. Herkes küfür edebilir. Bayan erkek fark etmiyor. Herkes küfür biliyor. Mesele küfür etmemekte. Küfür herkes bilir. Yoksa herkes herkese küfür etsin. Olur mu? Olmaz yani. Bu, bu platformlarda hiç olmaz. Zaten eleştiriyoruz biz. Eleştirdiğimiz şeyi yaparsak anlamı kalmaz arkadaşlar ya. Adam küfür ediyor diye kızıp ben buradan ona hakaret edersem olur mu yani? İzleyici ne diyecek? Ne farkı kaldı diyecek. Haklı mı? Haklı. Yüzde yüz haklı yani. Ne farkımız kalacak o zaman? Melike Malakçı bize selam vermiş. Hoş geldin sevgili Melike. Nasılsın, iyi misin? Bak başıma ağrı girmeye başladı gene. Şuradan ufaktan vurmaya başladı. Bu küfürcüler var ya, çıldırtıyor bizi ya. Ya ne diyeyim ben şimdi? Onlara bir şey diyemiyorum artık ya. Bu ahlak dışı insanlar ya. Toplumda o kadar çoklar ki ya. Yazık yani, yazık. Yazık. Onlar da öyle mutlu oluyor herhalde. Değişik ya. İnsanoğlu, insanoğlu çok değişik bir canlı ya. Çok farklı bir canlı yani. Bazen anlamak mümkün olmuyor. Ha, Berbey Durmuş selam demiş tekrar merhaba. Ee, benim kalbim biraz durdu demiş Roza. Yani tam anlamadım. Sinirim mi geçti demek istedin? Abi günaydın demiş Melike. Malakçı tekrar günaydın Melike. Selam vermiştin. Günaydın demişsin. Günaydın herkese günaydın. Gününüz aydın olsun. Gününüz iyi geçsin. Arkadaşlar umarım her şey yolunda gitsin. Evet demiş sevgili Roza. Ee, demek ki bak e, kalbim durdu demek.
E, sinirim geçti anlamında gibi bir şey değil mi? Çünkü normal kalbe siz yürek diyorsunuz. E, yürek diyorsunuz. Kalbim biraz durdu herhalde, işte sinirim yatıştı falan gibi bir şey demek ki. Yani Azerbaycan Türkçesi biraz farklı tabii. Bizden biraz ayrışıyor. Mesela uçak anonsunda da Azerbaycan Hava Yolları falan ona binildiğinde uçak e, inince tayyar, tay, tayyare düştü deniyormuş galiba. Öyle bir şey deniyor galiba, değil mi? Bizde tayyare denmez, uçak denir ama tayyarenin ne olduğu bilinir. Düştü kelimesi ama uçağın Allah korusun e, yere çakılması, düşmesi, kaza geçirmesi anlamında bizim Türkçemizde. Uçak düşmesi, e, air crash e, o anlamda. Ama bildiğim kadarıyla Azerbaycan Türkçesinde şey, e, teyyare düştü demek uçak indi yani. Yere sağlam bir şekilde iniş yaptı anlamında. Uçağın kalkması ve inmesi var ya, hani İngilizce take off, take off, landing, landing. Türkçe'de de uçak kalktı, uçak indi. E, Azerbaycan Türkçesinde uçağın inmesi tayyare düştü diye biliyorum ben. Doğru mu biliyorum sevgili Roza? Tayyare düştü demek uçak iniş yaptı manasında. Ha, evet demiş, aynen. Benim arkadaş da söylüyordu da binmişti o Bakü'ye falan gidip gelmişti görevli olarak. O diyordu teyyare düştü diyorlar dedi. Ben de oradan biliyorum. Ben o tarafa hiç uçmadım. Orayı bilmiyorum. Azerbaycan'a hiç gitmedim o tarafa. E, tayyare düştü demek uçak e, indi demek arkadaşlar. Hani bir gün bilerseniz <laughs> yanlış anlamayın. Uçak mı düşmüş demeyin. E, o manada yani. Her e, ülkenin her şeyin dil, dil yapısı farklı. Ne kadar Türkçe'ye yakın da olsa farklı şeyleri olabiliyor. Düşmek orada farklı bir anlamda. Bunu da söylemiş olalım, aklıma geldi. E, uçağa uçak demiyorsunuz galiba. Tayyare deniyor. Tayyare biraz eski Türkçe'de eskilerin daha çok kullanıldığı uçak anlamında. Eski, çok eskiler, yaşlılar hep öyle derdi. Tayyareye bindik falan filan. Tayyare derlerdi onlar. Sonradan adı uçak oldu tabii. Şimdi yeni jenerasyon hep uçak diyebilir. Tayyare deseniz çoğu bilmez belki yeni kuşak. Ee, ama bir tayyare kelimesi var yani. Ee, uçak yani. Yere yok, yere düştü. Ee, Bakü Bakü. O Bakü Bakü, merhaba Bakü Bakü. Herhalde e, sen de Azerbaycanlısın. İlk defa görüyorum seni sanki. Ee, Melike Malakçı ne demiş? Başka demiş. Tayyare, tayyare e, beli demiş sevgili Roza. Tayyare uçak demek değil mi? Uçağa siz bir tek tayyare diyorsunuz değil mi? Teyyare mi, tayyare mi? Öyle bir şey. E, uçağa, uçak demiyorsunuz galiba siz. Uçak kelimesi var mı bilmiyorum Azerbaycan Türkçesinde. Azerbaycan Türkçesi diyorum ama Azerbaycan dili mi demek daha doğru? Azerbaycan Türkçesi mi geçiyor, Azerbaycan dili mi geçiyor? Bizimki Türkçe yani. Türkçe. Azerbaycan Türkçesi diye hatırlıyorum sanki. Azerbaycan Türkçesi diye. Abi demiş, evet. İran'da e, hava peyman diyorlar demiş. Hava peyman. Hmm. Enteresan. İran'da da daha değişik bak. Peyman. Peyman. Teyyareyi biliyoruz ama e, peymanı ilk defa duyuyoruz. Azerbaycan dili. Tamam. Türkçesi değil. Değil mi? Türkçeyi biz belki de şey yapmışız. Azerbaycan dili. Tabii kendine ait bir dili var tabii ki Azerbaycan'ın. Ee, oradakiler tabii Türk soyundan falan geliyor ama dil biraz farklı bir olgu herhalde ya. Azerbaycan dili aynen doğru. Türkçesi değil. Azerbaycan dili. Azerbaycan dili diyelim. Biz de bir sürü şey öğreniyoruz her gün ya. Her gün bir şeyler öğreniyoruz arkadaşlar. Böyledir yani. Her gün hayatta bir şey öğrenirsiniz. Öğreniyoruz. Güzel oluyor yani. Gözlüğümüzü çıkarttık şöyle. Benim gözlük yakın, orta, uzak. Responsive diye geçiyor böyle. Her şeye yanıt veriyor yani. Response ediyor. Yakın, orta, uzak. Üst taraf daha uzak, orta daha orta mesafe, alt tarafta yakın. Böyle bakınca yakını okuyorsunuz <laughs> falan yani. Onun için bilgisayar ekranında sıkıntı yaratıyor bu tip gözlükler. E, orta olduğu için böyle kafayı biraz kaldırmak zorunda kalıyorsunuz ekranı görmek için. Ekran biraz aşağıda olsa olur şöyle. Şöyle alt kısımlarda. E, yoksa boynunuz ağrıyor şöyle durduğunuz için boynunuz ağrı yapıyor. E, ben ama yıllardır bu gözlüğü kullanıyorum. Alıştım. Ha, bana ne sorursanız bu konularla ilgili cevap verebilirim diyor sevgili Roza. Evet, Azerbaycan dilini öğrendik. Abinci, abi ikinci e, ne demişsin? Hemen bir okuyalım. Yakından okuyalım. Abi ikinci deney ikinci deney yazıyor mu? Ne demek anlamadım ya. Anlamadım sevgili Melike ne demek istediğini.
Peki Aza, Azer, Azerbaycan <clears throat> şu mu demek? Ateş ülkesi mi demek çeviri anlamında? E, ateş demek hani o petrolden kaynaklı. E, Azerbaycan dilinden çevirirsek Azerbaycan kelimesi <clears throat> ateş ülkesi falan mı demek oluyor? Yani petrol ülkesi gibi bir şey mi demek oluyor acaba? Bir yerde bir belgesel gibi bir yerde öyle bir şey duymuştum. Azer kelimesinin zaten o ateş falan anlamı oldu. Baycan da ülke mi demek? Herhalde öyle bir şeydi ama emin olamadım. Bakü Bakü e, belli otlar yurdu demiş. Belli otlar yurdu. Ee, bir dakika ne yazmışsınız? Neftimiz çok demiş Roza. Neftimiz ne tam bilemedim ben ya. Ee, neftimiz çok. Hmm. Bazen bilgimiz yetmiyor ya. Evet demiş. Ha evet. Azerbaycan, Azerbaycan dilinde Azer e, ve Baycan, Azer, Azerbaycan ateş ülkesi demek. Yani petroldan kaynak. Petrol demek. Hmm, petrolden yakıttan geliyor. Yabancılar da oil diyorlar ya İngilizce'de oil. Oil yağ demek aslında da işte oil, işte petrol falan filan yani ham petrol. Azeri değil Azerbaycan. Evet, Azeri kelimesi kullanmıyoruz. Onu öğrendim ben. Azeri'nin farklı bir anlamı varmış. Onu onu evet onu deneyimledik. Onun için Azeri kelimesini kullanmıyoruz. Ee, Türkiye'de çok yerleşmiş bir kelime ama kötü niyetli olarak söylenen bir şey değil. Bilgisizlikten kaynaklı, e, bilinmediğinden kaynaklı bir şey. Ama karşı tarafı öyle algılanmıyormuş. Onu öğrendik. Ee, onu sevgili Roza söyledi bize. Ee, Azeri'nin başka bir, hani ateşe tapan gibi bir anlamı olduğunu, e, Azerbaycan'la ya da şeyle hiçbir alakası olmadığını. E, mesela bir türkü olduğunda Azeri türküsü derdik. Ben de öyle diyordum ama öyle değilmiş. Azeri türküsü demek yani ateşe tapanın türküsü gibi oluyor yani aslında. Onunla hiç alakası yok. E, Azeri, Azeri diye e, alışmış dilimizde. Aslında bunun düzeltilmesi lazım. Aslında bunun düzeltilmesi için Azerbaycan'ın bir girişimde bulunması lazım belki. Ee, hani T D K'da ne yazıyor bilmiyorum. Türk dili e, hani sözlüğümüzde ne yazıyor bilmiyorum. E, internetten bakayım ben birazdan T D K'da ya. E, ama tek kelime olarak e, pek bir şey çıkmaz. Azeri deyince orada farklı bir şey yazacak. Ama Azeri türküsü demek yanlış işte. Onu onu vurgulamak lazım. Örneğin Azeri türküsü falan yanlış ifadeymiş. Azerbaycan türküsü demek gerekiyormuş. Bunu işte iki ülke kendi arasında yaparsa belki beş, on, yirmi, otuz yıl sonra bu kelime unutulur. Yoksa bu kelime kalırsa nesilden nesile devam edebilir. Yani bu tür şeylere aslında engel olmak lazım. Yanlış öğrenilen şey yanlış gidiyor.
Yani ben öğrenmiş oldum bir şekilde ama bilmeyen çok kişi var. Ee, biraz bilinçlenmek lazım. Doğru kullanmak lazım. Hani karşı tarafı da üzecek şeyler yapmamak lazım. E, o taraftan çünkü farklı algılanıyormuş bu. Onu öğrenmiş olduk. Tesadüf geçenlerde duymuştum. E, sonra teyit ettik. Evet öyleymiş. E, sevgili Roza evet dedi. Doğru değil o. Tamam dedik. Ben de o kelimeyi bıraktım zaten. O kelimeyi kullanmıyorum yani. Azerbaycan türküleri falan diyoruz örneğin yani. Onu öğrendik. Her gün bir şeyler <laughs> öğreniyoruz ya. Bir mesaj var bakalım. Ters bir mesaj mı? Değişik bir şeyler yazmış. Bir bey durmuş. Niye öyle değişik karakterler yazıyorsunuz bazen merak ediyorum. Ee, çok değişik karakterler falan yazılıyor ya. Ben hiç yazmadım mesela. Hiçbir sohbette öyle bir şey yazmam yani. Ee, sebebini merak ediyorum. Bu neden yazılıyor? Mesela genelde böyle şeyler yazıyorlar arkadaşlar. Sebebi ne acaba? Sevgili bir bey soruyorum şimdi. O yazdığının anlamı ne mesela? X, G, Y, K, ünlem, alt çizgi, diyez, sıfır, T L, artı, alt çizgi, noktalı virgül, dokuz, et işareti, küçük işareti. Şimdi bu ne demek ben <laughs> merak ediyorum ya. Bu neden yazdın mesela? Ee, böyle şeyler yazıyorlar. Rastgele yazıyorsunuz herhalde ama e, aslında yazmamak lazım. Karşı taraf açısından bu çok olumlu olmuyor izleyen açısından, onu söyleyeyim yani. Hani daha bir sohbet muhabbet cümleleri e, bekleniyor. Sevgili bir bey. Bir bey durmuş. Sebebini bilmiyorum ama öyle yazanlar oluyor. Melike bize selam vermiş. Merhaba Melike. Evet, sabahki yayınımız bitmişti aslında. Bunu ekstradan açtım diye arkadaşlardan özür dilemek için. Şarjı bitmişti telefonumun. E, Melike günaydın demiş. E, onun için açmıştım. Onlardan gelen olmadı. E, gene onlardan özür dileyelim. E, telefonumun şarjı bittiği için e, bir anda kapandı yayın. Şimdi yayını kapatıyorum e, sevgili arkadaşlar. O sebepten dolayı açmıştım çünkü. Sonra başka yayınlarımız olabilir. Siz gene takipte kalın, oldu mu? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.